Almanlar yenildi diye biz de yenik sayıldık. Hepimizin kafasına kazınan o saçma klişe değil mi? Aslında bu klişenin tarihsel açıdan temelsiz bir iddia olduğu açık bir şekilde ortada. Peki nasıl oluyor da bu kadar tarihsel açıdan temelsiz bir iddia olan sav söz bu kadar yaygın bir hale dönüşüyor? Hepimizin kafasına kazınıyor. İlkokul yıllarından itibaren hepimizde bir travmaya dönüşmüştür değil mi? Almanlar yenildi diye biz niye yenik sayıldık? Hepimizin böyle bilinçaltına yerleşmiştir değil mi? Böyle içten içe sorgulamışızdır. Almanlar yenildi diye biz nasıl yenilmiş olabiliriz? Böyle iş olur mu? Bu hepimizin aslında ilkokuldan itibaren böyle sorguladığı, kafamızda yer edinen, böyle kafamızda bir şeyleri tırmalayan şeylerdir değil mi? Hepimiz eminim bu travmayı, bu çocukluk travmasını, tarih travmasını yaşamışızdır. Peki bu nasıl oldu da bizim kafamıza bu kadar sokuldu, bu kadar yer edindi? Tarihsel açıdan bu kadar temelsiz olan bir iddia, açık bir şekilde temelsiz olduğu görülebilen bir iddia nasıl klişeleşebildi? Nasıl bu kadar kafamıza yer edinebildi? Nasıl bize enjekte edebildiler bunu? Onu incelemek istiyorum size. Ama Birinci Dünya Savaşı'nda işte şöyle yenildik, böyle yenildik. Biz zaten yenildiğimiz ortada. Bunu tartışmayacağım sizinle. Cumhuriyet döneminde bu anlatının harcı nasıl karıldı? Nasıl kafamızda yer edindi? Bu tarih anlatısı nasıl şekillendi? Onları tartışmak istiyorum sizlerle bu videoda. Yani bu klişenin evrim aşamalarını masaya yatıracağız sizlerle. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın diyorum. Az önce dediğim gibi Birinci Dünya Savaşı'nın tarihsel sonuçlarını bir kenara bırakıyorum. Birinci Dünya Savaşı'nda Türkiye'nin yani Osmanlı Devleti'nin yenildiği açık. Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu ittifak sisteminin de yenildiği açık. Biz bir tek Çanakkale'de savaşı kazandık. O da cephelerden bir tanesi. Bir diğeri de Kutul Amare'dir. O da 15 günlük falan bir şeydir. 2 haftalık bir şeydir. Hepi topu büyük bir zafer gibi anlatılıyor ama çok da anlatıldığı kadar bir şey yoktur. Hadi onu da içine dahil edelim. Biz hepi topu 2 tane cephe kazandık. Diğer bütün cephelerde savaşı kaybetmiş durumdayız. Osmanlı Devleti olarak bizim içimizde bulunduğumuz ittifak sistemi de Almanlar falan da aynı şekilde yenildi. Yani biz de yenildik, onlar da yenildi. Peki Almanlar yenildi diye biz de yenildik sav sözü, bunu sloganlaşan, klişeleşen söz nasıl oldu da lügatlerimize bu kadar yerleşti? Veya bunun öncelikle bir alt metnini, ona bir bakalım. Yani Almanlar yenildi diye biz de yenik sayıldık sözünün biraz alt metnini açalım istiyorum sizlerle. Bunun alt metnine biz baktığımız zaman Osmanlı Devleti'nin de içinde bulunduğu ittifak sistemi, yani Almanya gibi, Avusturya Macaristan İmparatorluğu gibi devletlerin yenilmesi durumu söz konusu savaşta. Yani sadece Osmanlı Devleti yenilmedi. Osmanlı'nın içinde bulunduğu ittifak sistemi yenildi. Osmanlı Devleti'nin tek başına bir yenilmişliği söz konusu değil. Peki Osmanlı Devleti bu savaşa nasıl girdi? Yani gene alt metnini okuyacak olursak Osmanlı Devleti'nin beceriksiz yöneticileri yüzünden girdi. Kimin yüzünden mesela? En başta en önde gelen kim? Enver Paşa. Yani burada Enver Paşa üzerinden Osmanlı Devleti'nin zoraki olarak savaşa sürüklendiği anlatısı pekiştirilmeye çalışılıyor. Hatta Enver Paşa üzerinden, tabi tırnak içerisinde söz ediyorum, Osmanlı Devleti'nin beceriksiz ve iş bilmez yöneticileri, Osmanlı Devleti'ni aslında asırlardır bir yok olmaya sürükleyen, çöküşe sürükleyen, dağılmaya sürükleyen o beceriksiz yönetici eliti, bu padişah da olabilir, üst düzey bürokratlar da olabilir, üst düzey paşalar da olabilir. Mesela Enver Paşa örneğinde olduğu gibi Osmanlı Devleti'ni yıkılmaya sürüklediği gibi aynı beceriksizlikle, aynı iş bilmezlikle Osmanlı Devleti'ni savaşa sürüklediği, Birinci Dünya Savaşı'nın tam ortasına çektiği Anlatısı beslenmeye çalışıyor. Bunun harcı karılıyor aslında gene Enver Paşa anlatısı üzerinden. Biz aslında hiç de alakamız olmayan bir savaşa girdik. Hiç de alakamız olmayan bir savaşa sürüklendik. Bunları hiç hak etmedik. Osmanlı Devleti bu kadar toprak kaybını da hak etmedi. Ama işte bütün bu anlatının faturası kime kesiliyor? Enver Paşa ve Enver Paşa üzerinde Osmanlı Devleti'ni işte o yıkılışa sürükleyen, yok oluşa sürükleyen beceriksiz ve iş bilmez yönetici tabakaya kesiliyor. Kabul edelim ki Almanlar yenildi diye biz de yenik sayıldık sözünün alt metninde bunlar yatıyor. Yani Osmanlı Devleti'nin aslında hiç alakası olmayan bir savaşa tamamen iş bilmez bir yönetici eliti tarafından sürüklenişi, bunun yanında Osmanlı Devleti'nin aslında içinde bulunduğu ittifak sisteminin topyekün yenildiği, Osmanlı Devleti'nin de bunların yanında yenildi. Yani Osmanlı Devleti tek başına yenilmiş değil, Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu ittifak sistemi yenilmiş aslında. Bu nedenlerden ötürü Osmanlı Devleti aslında yenik sayıldı. Almanlar yenildi diye. Alt metninde bunlar yatıyor. Ama bu klişe o kadar büyüdü, o kadar şişti ki zamanla çokça tartışılır oldu kamuoyunda. Mesela sadece kamuoyunda değil, sosyal medyada tartışılır oldu ya. Sosyal medyada bakıyoruz bazen ciddi ciddi bu mesele tartışılıyor, ele alıyor sosyal medya kullanıcıları tarafından. Özellikle Twitter'a bakın. Bazen de alay konusu oluyor. Üstüne karikatürler yayınlanıyor mesela gazetelerde. Öbür yandan bakıyoruz Ekşi Sözlük gibi bazı platformlarda üstüne etiketler açılmış, taglar açılmış bu konuda. Bakıyoruz Kim Milyoner Olmak İster diye bir yarışma var değil mi? Önceden Kenan Işık sunuyordu. O da vefat etmiş hatta geçenlerde. Işıklar içinde uyusun. Usta bir oyuncuydu, usta bir sunucuydu hatta Milyoner'de. Mesela onda sorulmuş bu. Çok önemlidir. Şimdi bu anlatı nereden ortaya çıkabilir? Acaba Cumhuriyet döneminde bunun harcı nasıl karıldı? Bunu ilk ben nereden bakabiliriz diye kendimce bir kafa yordum. Acaba buna nereye odaklanmalıyım? Nereye bakmalıyım? Tabii ki de tarih kitaplarına değil mi? İlk akıllara ne geliyor? Cumhuriyet tarihi boyunca yazılan tarih kitapları. Belli başlı özellikle yazarlara bakılması gerekiyor öncelikle. Kimlere bakılabilir? Birinci Dünya Savaşı, işte Cumhuriyet dönemi öncesiyle sonrasıyla kimler anlatıyor? En popüler olan ve en akademik olan kimler var? Mesela Şerafettin Turan var. Selahattin Tansel var. Yusuf Hikmet Bayur var. Mesela Demokrat Parti milletvekilliği de yapmıştır. Onun yanında kimler var? Enver Ziya Karal var. Hocaların hocasıdır. Ordinarius profesörü unvanı var değil mi? İlk akla gelenler bunlar. Ben nacizane bu adamların yazdığı eserlerin pek çoğunu okumuşumdur. Pek çoğunu gözden geçirmişimdir. Bu bağlamda ayrıyetten Birinci Dünya Savaşı ile ilgili dönemleri de şöyle bir gözden geçirdim. Fakat Almanlar yenildi diye biz de yenik sayıldık savaş sözünü bize kanıtlayabilecek, en azından ipuçlarını verebilecek herhangi bir metne rastlayamadım. Yani Cumhuriyet dönemi boyunca yazılan bütün aşağı yukarı tarih kitaplarını şöyle bir popüler anlatısı olabilir, akademik bir metin olabilir, aşağı yukarı tarayan birisi olarak böyle bir metni bize en azından ipuçlarını verecek ölçüde dahi olsa ben böyle bir şeye rastlamadım. O zaman bunun harcı nerede karılmış olabilir? İlk akla gelen neresi geliyor? Tarih ders kitapları, yani okullarda okutulan tarih ders kitapları. 1930'lardan itibaren başlayarak biliyorsunuz Türk Tarihi Tetkik Cemiyeti, yani bugünkü adıyla Türk Tarih Kurumu'nun yazdığı veya yayınladığı tarih ders kitapları vardır değil mi? Tarih 1, 2, 3, 4 diye gider. Kaynak yayınları da günümüzde basmıştır onu. 1930'larda liselerde okutuluyordu bu tarih ders kitapları. O zamandan başlayarak günümüze kadar gelen bütün tarih ders kitapları ile ilgili pek çok doktora tezi yazılmış durumda. Yüksek lisans tezleri de vardır da esas odaklanmamız gereken daha kapsamlı olanlar doktora tezleridir. Bunun üstüne akademik makaleler de yapılmış durumda. Hem tarihçiler çalışıyor bunların üstüne hem de eğitim bilimciler çalışıyor. Yani acaba tarih Ders kitaplarında bu eğitim işi nasıl kotarılıyordu veya tarih nasıl anlatılıyordu, nasıl aşılanıyordu öğrencilere, burada nasıl bir milliyetçilik perspektifi geliştiriliyordu gibi sorulara yanıt arıyor tarihçiler veya keza eğitim bilimciler de tabii. Bu araştırma eserlerinde incelediğimde, çünkü benim kişisel arşivimde bu tarih ders kitapları yok. O nedenle bu araştırmaları incelediğimde ben yine bu araştırmalarda gördüğüm kadarıyla bize Almanlar yenildi diye biz de yenik sayıldık sözünün ipuçlarını verebilecek veya kanıtlayabilecek, doğrudan söyleyen ya da dolaylı bir şekilde bizi oraya ulaştıran herhangi bir şeye rastlamadım. Ama bu Almanlar yenildi diye biz de yenik sayıldık sözünü bize kanıtlayabilecek, en azından buna götürecek bazı emarelere ulaşmamız gerekiyor değil mi? Bunun harcı nasıl karıldı yani? Bunun içi veya nasıl karıldı? Onu bulmamız gerekiyor. Bizim kafamızda soru işareti uyandıran mesele bu. Bir şekilde bu anlatı beslenmiş olmalı. Bir şekilde bu anlatının harcı karılmış olmalı değil mi? Yani en azından dolaylı yollardan bizi bu anlatıyı ulaştırabilecek şeylere bizim vakıf olmamız gerekiyor değil mi? Ya tarih ders kitaplarında olacak bu ya da işte popüler anlatı olabilir, akademik metinler olabilir, tarih kitaplarında olacak. Doğrudan ya da dolaylı bir şekilde ben bunlara rastlayamasam da anlatıyı bize ilerleyen zamanlarda demleyebilecek, böyle bir hemhal edebilecek bazı ipuçlarına ulaştım. O da şöyle ki mesela bazı anlatılar var. Bu tarih ders kitapları olabilir, işte sonraki yazan popüler kültür tarih kitapları olabilir, keza akademik metinlerde de olabilir. Osmanlı Devleti nasıl çöktü? Sürekli bunun zaten soru işareti ya. Osmanlı Devleti bu anlatıya göre beceriksiz yöneticiler yüzünden çökmüştür. Aynı o Enver Paşa'nın işte Osmanlı Devleti'nin hiç alakası olmayan bir savaşa sokma anlatısı vardı ya, onunla işte bu ufaktan kesişiyor. Öte yandan şu da var. Osmanlı Devleti Cumhuriyet dönemindeki gibi milli hisleri olan bir devlet olmadığı için, buna göre yönetilmediği için tabii ki de milli hisleri veya ulusal hisleri olmayan bir memleketin çökmesi mukadderdir. Ama bu da neyle kesişiyor? Gene beceriksiz yöneticiler anlatısıyla kesişiyor. İşte o da Osmanlı Devleti'nin hiç alakası olmayan bir savaşa girmesi anlatısıyla gene bir kesişim kümesi içine giriyor. Tabii bu doğrudan bu anlatının harcını bu karmıştır demek değildir. Başka meseleler de var. Neler var mesela? Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'nda niye yenildi veya nasıl yenildi? Bunun bir sebebi olarak ne gösteriliyor? Çünkü Araplar ve Ermeniler yeri geldi 1. Dünya Savaşı sürecinde bizi arkamızdan bıçakladı. Bu anlatı anlatılıyor değil mi? Şimdi bunun tarihsel boyutunu gene tartışmıyorum ben size. Bu bir anlatı olduğu için son tahlilde tarihsel olarak Araplar bizi arkamızdan vurmuş olabilir, olmayabilir. Ermeniler bizi gene arkamızdan vurmuş olabilir, olmayabilir. Doğrudan bir tarihi de mesela Araplar bizi arkamızdan vurdu diye açıklamak da çok kısa bir ifadeyle bu kadar. Çok da kolay ve açıklayıcı değildir açıkçası. Hatta kolaycılığa kaçmaktır ve bilgisizliktir diyebilirim ben size. Burada Arapların falan filan da savunusunu yapmıyorum. Tarihsel meseleyi bir kenara bırakarak konuşuyorum. Sadece bir anlatı üzerine sizlerle burada kafa yoruyoruz. Almanlar yenildi diye biz de yenik sayıldık. Bunun biz aslında arka planını araştırıyoruz ya, bu anlatı nasıl oluştu, nasıl demlendi diye. Şimdi biz buna baktığımız zaman Araplar ve Ermeniler bizi arkamızdan vurdu diye bir söz var. Bunun alt metninde ne yatıyor? Aslında Türkler yenilmiş olamaz. Türkler yenilmez. Türkler kadim bir medeniyettir. Zaten geçmişte çok güçlü, çok kahramanlıklarla dolu tarihi bir memlekettir. Bu memleketin dolayısıyla yenilmesi tarih boyunca da ortada olduğu üzere imkansızdır. O zaman olsa olsa bizim içimizde bazı hainler vardır. İşte Arap ve Ermeni örneğinde olduğu gibi. Onlar bizi arkamızdan bıçakladığı için biz yenilmiş olabiliriz. Bu da gene işte Osmanlı Devleti'ni işte o yıkılışa götüren Hiç alakası olmayan bir savaşa sokan Osmanlı Devleti'nin işte o beceriksiz yöneticileri veya iş bilmez yöneticileri anlatısıyla gene bir kesişim kümesi içerisine giriyor. Bu kesişim kümesi içerisinde de işte Almanlar yenildi diye biz de yenildik sözünün altlığını teşkil ediyor. Çünkü Almanlar yenilmiş olabilir ama bizim yenilmemiz imkansız. Biz yenilsek yenilsek ancak içimizdeki işte o hainler yüzünden yenilmiş olabiliriz. Araplar bizi arkadan bıçakladığı için veya Ermeniler gelip bizi arkadan vurduğu için yenilmiş olabiliriz. Türklerin yenilme şansı zaten yok. Ama bu anlatının mesela bir benzeri bu arada Almanya'da da vardır. Almanya'da sonuçta savaştan yenik çıktı ya. Onlar da aynı anlatının bir benzerini kuruyorlar. Almanlar nasıl yenilmiş olabilir? Bu kadar işte tarihte kadim bir medeniyet olan Almanlar nasıl yenilmiş olabilir? Avrupa'nın göbeğinde çok güçlü bilmem ne falan filan nasıl yenilmiş olabilir? Çünkü Yahudiler onları arkalarından vurduğu için. Tabi Hitler dönemindeki falan durum zaten ortada. O zaman biz nasıl yenildik? Yahudiler bizi arkamızdan vurduğu için. Tabi onlar da kendilerince bir tarih kurgulayarak belirli bir şablona oturtuyorlar bunu. Bizde de benzer şekilde Ermeniler ve Araplara bir fatura kesiliyor. Tabi onlar azınlık olduğu için Araplar azınlık sayılmaz çok. Biraz daha çeperde kalıyor aslında. Ama Ermeniler azınlık söz konusu. Bu azınlıklara bunun faturası kesiliyor. Yani benzer hikaye aslında dünyanın pek çok yerinde kurgulanabiliyor tarihsellik açısından. Gene tabi bizim Almanlar yenildi diye biz de yenik sayıldık meselesine dönecek olursak burada hikaye şununla kesişiyor. Biz aslında yenilmedik ki. Biz aslında yenildik ama şu şu nedenlerle yenildik. Bizi arkamızdan vuranlar var. Ondan yenildik. Yoksa yenilmemiz zaten mümkün değil. Almanlar yenildi diye biz yenik sayıldık. Bununla gene bir kesişim kümesi kuruyor. Peki başka ne var diyeceksiniz. Bu içimizdeki düşmanlar hikayesi, yani Arapların ve Ermenilerin bizi arkadan vurması ve özellikle işte bu Osmanlı'nın beceriksiz yöneticileri kullanışlı bir aparata dönüşüyor aslında Cumhuriyet dönemi açısından ve bu anlatının esas harcının karıldığı noktada burada billurlaşıyor. Şöyle ki şimdi Cumhuriyet dönemine biz baktığımız zaman laik, seküler, milliyetçi bir devlet yapısı kurulmaya çalışılıyor değil mi? Bu kuruluyor da tabii. İşte bunun esas odak noktası ne olacak? Cumhuriyetçi olacaksınız, milliyetçi olacaksınız. Çünkü yeni bir ulus devlet inşa edilecek. Laiklik olmazsa olmaz çünkü bir çağdaş atılımlar falan gerçekleşecek. Şimdi bunun meşrulaştırılması gerekiyor kamuoyunda. Yani pekiştirilmesi gerekiyor. O nasıl yapılacak? Bir düşman imgesi yaratılarak. Düşman imgesi yaratmak burada zaten oldukça kullanışlı bir aparata dönüşüyor. Şöyle ki mesela Araplar bizi arkamızdan vurdu değil mi? Onlarla bir köprülerin yakılması gerekiyor. O zaman Araplarla köprüleri nasıl yakabiliriz? Araplar bizi arkamızdan vurursa. Ayrıca laiklik açısından da, yani o seküler, laik atılımlar açısından da, çağdaş atılımlar açısından da işte o İslam'ın geleneksel yapısının terk edilmesi, işte o hilafet gibi bazı kurumların terk edilmesi açısından da Araplarla köprülerin yakılması önemli bir köşe taşı tutuyor. Yani Araplar bir nevi Arapların bizi arkamızdan vurmuş olması aslında Cumhuriyet'in laik, seküler atılımlarını besliyor. Öte yandan ne var? Ermeniler bizi arkamızdan vurdu. Bu neyi besliyor? Milliyetçiliği besliyor. Yani yeni bir ulus devlet tahayyülü açısından azınlıkların veya işte sen Ermenisin, öbürü Kürt, bilmem şu Laz, öbürü Çerkez, şu bu falan, bunlar çok önemsenmiyor. Daha homojen bir toplum yapısı tahayyül ediliyor. Bunun gerçekleştirilmesine kafa yoruluyor. Yani aradaki fay hatlarının tetiklenmemesi gerekiyor. O zaman ne yapacağız? Gene bir düşman imgesi üzerinden Araplarda olduğu gibi bir milliyetçilik inşa edeceğiz. Bunda da işte Ermeniler bir köşe taşı tutuyor. Çünkü Ermeniler aynı zamanda uluslararası kamuoyunda da Ermeni tehciri Meselesini falan kaşıyor. Bununla ilgili Atatürk'ün de zaten sözleri vardır. O zaman Araplarda olduğu gibi Ermeniler açısından da bir düşman imgesi yaratılıyor. Tabi bu karşılıklı bir şey. Biz sadece Ermenilere bunu tek başımıza yapıyor değiliz. Ermenilerin de bir tahriki durumu söz konusu. Keza Arapların da bir tahrik durumu söz konusu. Yani tek başımıza bir düşman imgesi yaratıyor değiliz biz. Bizim kafamızda tahayyül ettiğimiz bir şey değil bu. Karşılığı da var. Bunu yani bize malzeme tedarik eden bir durumu da var. Bu düşman imgelerini yaratırken ve belli bir işte o toplum tasavvurunu kurgularken, yani toplumsal bir modernizasyonu biz kurgularken aslında bunu boş bir tahayyül üzerinden yapmıyoruz. Bize malzeme tedarik eden o Arap coğrafyasından ve Ermeni coğrafyasından bize bunun malzeme tedarik eden bazı şeyler de var. Unsurlar da var. Tek başımıza yapıyor değil. Yani demek istediğim Araplarla köprülerin yakılması laik, cumhuriyetçi, seküler atılımları besliyor. Oradan bir harç bize karıyor. Oradan bir çimentolama yapıyor. Ermenilerle köprülerin yakılması gene milliyetçiliği Türkiye'de içerideki konsolide ediyor. Bir de Osmanlı Devleti'nin beceriksiz o yöneticileri var. Bizi Birinci Dünya Savaşı'na sokan, Birinci Dünya Savaşı'ndaki işte o yenilginin müsebbibi olan yönetici tabaka var. O beceriksiz, iş bilmez yöneticiler. Onlar da Cumhuriyeti meşrulaştırıyor işte. Cumhuriyet yeni bir rejim olarak ortada duruyor. Osmanlı Devleti sonuçta çökmüş, yıkılmış. Beceriksiz, iş bilmez tayfa yüzünden yıkılmış. O zaman bir Atatürk imgesi var değil mi? İşte bu Atatürk imgesinin hem beslenmesi gerekiyor hem de aynı zamanda Atatürk imgesine koşut bir cumhuriyetçiliğin aslında biraz daha böyle geri dönülemez bir şekilde Osmanlı Devleti'nin ne kadar kötü olduğu, Cumhuriyet'in buna karşı ne kadar iyi olduğunun anlatılması gerekiyor. Yani Osmanlı Devleti olumsuzluk imgeleriyle donatılırken Cumhuriyet'in olumluluk imgeleriyle donatılması gerekiyor. İşte o pejoratif geçmişe insanların geri dönmemek istemesi gerekiyor değil mi? O zaman ne olacak işte? Osmanlı Devleti'nin işte o beceriksiz, iş bilmez yöneticileri de Türkiye'deki o işte o cumhuriyetçilik düşüncesine yakıt taşıyacak. Onu konsolide edecek. Yani Almanlar yenildi diye biz de yenik sayıldık sözünü bize oluşturan, bunun ipuçlarını veren, çeşitli yollardan bize bunu ulaştıran belli başlı unsurlar, Osmanlı'nın beceriksiz yönetici tabakası gibi, Arapların Ermenilerin bize arkadan vurması gibi, bizim hiç alakamız olmayan bir savaşa sürüklenmemiz gibi aslında Cumhuriyet'in temel ayaklarını bize oluşturan sütunların böyle meşrulaştırma aracı olarak görüyoruz biz bunu. Aslında şu da var. Bu meşrulaştırma araçları Almanlar yenildi diye biz de yenik sayıldık sözünü oluşturmak için değil, Cumhuriyeti meşrulaştırmak için, Cumhuriyet'in getirilerini meşrulaştırmak için, Osmanlı'ya karşı, Osmanlı'nın beceriksiz yönetici tabakasına karşı, Enver Paşa'ya karşı gibi gibi çeşitli sıralanabilir meşrulaştırmak için oluşmuş, ortaya atılmış çeşitli tezler bunlar. Yani bir Türk milleti yaratmak için, bir Türkiye Cumhuriyeti yaratmak için, laik, seküler, çağdaş, işte uluslararası normlara uygun bir Türkiye yaratmak için ortaya atılmış bir hikaye aslında bu. Ama bu hikaye gün geliyor işte Almanlar yenildi diye biz de yenik sayıldı klişesinin harcını karıyor. Ya diyebilirsiniz ki bu kadar basit mi? Tabii ki de bu kadar basit değil. Dolaylı olarak zaten ulaştırıyor bu sonuca diyorum. Ama şu da var. Bunu çeşitli veçeleriyle açabiliriz. Mesela Cumhuriyet döneminde yeni bir tarih anlatısı kurgulanıyor değil mi? Bu yeni tarih anlatısı alamet farikası bir Türk milleti yaratacak. Nasıl Türk milleti yaratacak? Türk milleti zaten geçmişi kahramanlıklarla dolu bir millet diyerek ta Göktürklere kadar, Hun Türklerine kadar, Türklerin erken zamanlarına kadar geri dönerek bu erken zamanlardaki Türklerin işte Kahramanlıklarını, destansı kahramanlıklarını güncele çekerek, bunları anlatarak Türk milleti geçmiş çok iyi, çok güzel bir milletti, gelecekte de daha iyi işleri başarabilecektir diyerek Atatürk'ün de çokça sözüne rastladığı gibi bu anlatıyı kurguluyor değil mi bu tarih anlatısı aslında Osmanlı Devleti ile yakın geçmişte köprüleri yakıyor, uzak geçmişte bir nevi pasarella atıyor değil mi? O pasarella ile Osmanlı Devleti'nin yakın geçmişini kötüleniyor, biraz böyle pejoratif imgelerle donatılıyor. Öbür yandan biz baktığımız zaman Türklerin erken dönemleriyle bir bağlantı kuruluyor. Burada da işte o kahramanlıklar anlatılıyor. Bu kahramanlıkların gene belirgin özelliğini Türkler geçmişte kahramanlıklarla dolu bir memleket, bir millet olduğu için yenilmesi imkansız. Zaten tarih boyunca yenilmemiş ki. Osmanlı Devleti'nin yakın geçmişinde bazı beceriksiz yöneticiler var. Onların yüzünden tamam bazı yenilgiler falan almış, toprak kayıpları yaşamış ama onun öncesinde işte kaç bin yıllık bir tarihi var bu memleketin. Bu memleket zaten bu kadar kahramanlıklarla dolu tarihi bir memleket nasıl yenilebilir? Zaten tarihte kaybetmemiş ki, tarihte hep kazanmış. Çok şanlı bir ordusu var değil mi? Dünyaya birçok şeyi getirmiş zaten. Mesela ordu açısından özellikle Türklerin askeri zaferleri falan malumdur, meşhurdur değil mi? Bunlar ön plana çıkarılıyor. O zaman Türkiye 1. Dünya Savaşı'nda da zaten yenilmiş olamaz. Bir de 1. Dünya Savaşı'nın şöyle bir özelliği var. 1. Dünya Savaşı bir gruplar savaşı gibi anlatılıyor değil mi? İşte bir tarafta İtilaf devletleri var. O devletlerin hangi devletler olduğu yazıyor alt alta. Diğer tarafta İttifak devletleri var. Onların da altında hangi devletler olduğu yazıyor. Yani bu grupların iki grubun savaşı gibi anlatılıyor değil mi? 1. Dünya Savaşı. Bu gruplar içerisinde tabii ki de bir yerde Osmanlı Devleti de var. Bu gruplar savaşıyor. Bir taraf kazanıyor. İtilaf devletleri kazanıyor. İttifak devletleri kaybediyor. Dolayısıyla bu kaybeden devletler arasında yani gruplar savaşı oldu, Osmanlı Devleti kaybediyor. Ama biz 1. Dünya Savaşı'ndaki işte o yenilgiden sonra bir milli mücadele yaptık ve kazandık değil mi? Yani Kurtuluş Savaşı aslında destansı bir kahramanlığa sahne oldu. Mustafa Kemal Atatürk ordunun başına geçti. Türk milleti kendi mukadderatını tek başına yazdı. Yani gruplar savaşına kaybederken biz tek başımıza milli mücadelede başardık. O zaman bu gruplar içinde biz Almanya ile beraber olduğumuza göre bu grubun zaten en öne çıkan üyesi zaten bildiğiniz gibi Almanya'dır. Almanlar yenildi diye biz de yenik sayılmış olabiliriz. Çünkü niye? Biz tek başımıza olduğumuzda zaten kazandık. 7 düveli değil mi? Dize getirdik. Bu anlatı anlatılıyor tarih ders kitaplarında. Geçmişte de yenilmediğimize göre, tarih boyunca yenilmediğimize göre kısa bir Osmanlı Devleti'nin son dönemindeki yenilgiler hariç tutulursa, tarih anlatısından bahsediyorum. Biz tarihte yenilmemiş bir milletiz. Tek başımıza olduğumuzda gene yenilmedik. Milli mücadelede bir nevi biz bunun rövanşını aldık. O zaman Almanlar yenildi diye yenildik biz. Beceriksiz yöneticiler var Osmanlı Devleti'ni. Hiç alakamız olmayan bir savaşa soktu. O grup savaşları yüzünden kaybettik. Zaten bu Osmanlı Devleti'nin yönetici eliti de gene mesela Almanya ile yakın ilişki içinde Almanya'ya özeniyor. Bıyığını bile onun gibi yapıyor değil mi? İçimizdeki düşmanlar da bir yandan ama tek başımıza olduğumuzda öyle miyiz? Dünyayı dize getiririz. Bu anlatıya başka anlatılar da eşlik etti bu arada. Mesela Osmanlı Devleti'nin ordusunun teknik açıdan yetersiz olduğu için yenildiği, teknik açıdan eğer yeterli olabilseydi yenilmezdi diye de bazı ibareler geçiyor. Mesela Yılmaz Öztuna bunlardan bir tanesidir. Yılmaz Öztuna aynı açık bir şekilde bunu diyor. Osmanlı Devleti teknik açıdan yetersizdi. Ordusu teknik açıdan yetersizdi. Şayet ordu teknik açıdan yeterli olsaydı, yeterli donanıma sahip olsaydı Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'nda galip çıkardı diyor. Bu iddiayı ortaya atıyor. Buna başka iddialar da eşlik ediyor.
Mesela Osmanlı Devleti'nin yenilmesiyle ilgili Birinci Dünya Savaşı'nda bir yenik ayrılmasıyla ilgili sürekli zorunda kalmak ifadesi kullanılıyor. Pek çok tarih kitabında, ders kitapları da buna dahil, Osmanlı Devleti'nin zorunda kaldığı, böyle altı kalın kalın çizerek zorunda kaldığı. Mesela mütareke istemek zorunda kaldı. Savaştan ayrılmak zorunda kaldı. Savaştan çekilmek zorunda kaldı. Böyle sürekli sıralanıyor. Şuna zorunda kaldı, buna zorunda kaldı. Yani zorunda kalan bir Osmanlı Devleti'nden bahsediyoruz. Teknik açıdan yetersiz kalması bir yana, Osmanlı Devleti zorunda kalmış bir devlet olarak orta yerde duruyor. Yani Almanlar yenildi diye biz de yenildik deniliyor. Osmanlı Devleti aslında yenilmek zorunda kaldı. Mütareke istemek zorunda kaldı. Almanya yenildi ya, biz de işte zorunda kaldık. Hani biz de o ittifakın bir üyesiyiz. Dolayısıyla zorunda kaldık. Sürekli altı kalın kalın çizerek Osmanlı Devleti'nin zorunda kaldı. Mesela böyle tarih ders kitaplarını inceleyin veya tarih kitaplarını popüler anlatı olabilir, akademik metinler olabilir. İşte Enver Ziya Karal gibi mesela, Şerafettin Turan gibi veya efendime söyleyeyim özellikle Selahattin Tansel gibi kitapları okursanız görürsünüz. Bu adamlar da büyük oranda bu arada Kemalist falan adamlardır. Osmanlı Devleti'nin sürekli zorunda kaldı. Altı kalın kalın çizerek böyle Osmanlı Devleti'nin mütareke istemek zorunda kaldı. Savaştan şöyle ayrılmak zorunda kaldı, böyle ayrılmak zorunda kaldı falan. Onlardan bahsederler. Yani dolayısıyla bu da Almanlar yenildi diye biz de yenik sayıldık hav sözüne bir nevi altlık teşkil ediyor. Uzaktan veya yakından bir şekilde kesişim kümesi kuruyor. Tabi şu da var. Birinci Dünya Savaşı denilince ilk akla hangi cephe geliyor? Genel anlatı, tarih ders kitapları olabilir, tarih kitapları olabilir, başka muhtelif veya biz televizyon programlarına falan açtığımızda günümüzde en çok neyle karşılaşıyoruz? Çanakkale Zaferi'yle, değil mi? Birinci Dünya Savaşı denildiğinde toplumsal hafızada en çok canlanan Çanakkale Zaferi var. Çanakkale Savaşı var. Evet, biz Birinci Dünya Savaşı'nın cephelerinden bir tanesi olan Çanakkale'yi kazandık. Destansı bir zaferle kazandık. Bütün olumsuzluklara rağmen kazandık. Orada Mustafa Kemal'in sivrilmesi durumu da söz konusu. Bütün bunlar anlatılıyor. Tarih ders kitaplarında en geniş yer Çanakkale'ye ayrılır. Öteki yerler biraz da mesela kaybettiğimiz savaşlar küçük küçük geçilir. Şimdi bu bazı kafa karışıklıkları uyandırıyor. Birinci Dünya Savaşı denilince ortada bir Çanakkale var. Çanakkale Savaşı bütün işte o destansı şeyine rağmen kazanılmış. Bütün olumsuzluklara karşın kazanılmış. Ama diğerleri de ne oluyor? Sanki böyle Birinci Dünya Savaşı Çanakkale'den ibaretmiş gibi anlatıyor. Veya toplumsal hafızada en azından öyle canlanıyor. Bu bazı kafa karışıklıkları yaratıyor dediğim gibi. İşte Almanlar yenildi diye biz de yenik sayıldık sözünü biraz besliyor bu da. Çünkü Çanakkale kazanılmış. Bütün haşmetiyle ortada duruyor. Bir de şu da var. Dedik ya, Osmanlı Devleti'nin işte o beceriksiz, iş bilmez yöneticileri bizi hiç alakamız olmayan bir savaşa soktu. Osmanlı'yı da çökertti. İşte bu Mustafa Kemal'in Cumhuriyeti kuran işte o elit tabakanın Osmanlı Devleti'nin beceriksizliğine karşılık Cumhuriyet'in müthiş dehasını ön plana çıkaran anlatısını besliyor. O da şöyle ki Çanakkale'de biz Atatürk'ün sivrildiğini görüyoruz değil mi? O bir deha olarak sivriliyor. Ve işte Osmanlı Devleti'nin iş bilmezliğine karşılık, çünkü Osmanlı'nın getirdiği paşalar savaşı felakete sürüklemek üzere, Mustafa Kemal'in dehası tam kritik bir anda devreye girerek Çanakkale'de savaşın kazanılmasına sebebiyet veriyor değil mi? Veya savaşı en azından olumlu bir noktaya doğru sürüklüyor bizim açımızdan. Bu anlatıda işte Osmanlı Devleti'ni çökerten işte o İş bilmez yöneticiler, Cumhuriyet'in kurucu dehası bu karşıtlığı besliyor. Gene Almanlar yenildi diye biz de yenildik saf sözüne biraz altlık teşkil ediyor bu anlatıda gene. Yani bütün bu anlatılar demek istedim aslında birbiriyle kesişiyor. Beceriksiz iş bilmez yöneticiler, Çanakkale Savaşı'nda Atatürk dehasının ön plana çıkması bunlara karşılık. Öbür yandan tarihte yenilmeyen bir memleketin zaten yenilmesinin imkansız olduğu. Gruplar Savaşı içerisinde biz kaybederken Almanlarla beraber daha sonra bizim milli mücadelede tek başımıza bu savaşı kazanmamız. Tüm bunların hepsi birbiriyle aslında bir kesişim kümesi içerisinde bulunuyor. Genel olarak da bir toparlama yapmak gerekirse Çanakkale Savaşlarındaki Birinci Dünya Savaşı denilince Çanakkale'nin akla gelmesi, Çanakkale'nin çok daha geniş yer ayırması bu bir kafa karışıklığı yaratıyor. Mustafa Kemal imgesinin orada biraz daha sivrilmesi, özellikle Osmanlı yönetici elitine karşılık böyle bir aslında zıtlık arz etmesi, öyle bir pozisyona evrilmesi, en azından Osmanlı'nın son dönemine karşı işte o Çanakkale başarısının ortada bulunması, Mustafa Kemal'in oradan kendisini biraz da toplumun önüne koyması, bunların hepsi aslında bir sebeptir. Ayrıca Türkiye'deki yaygın milliyetçi tahayyülde Türkiye'nin geçmişte çok kadim bir memleket olduğu, tarihi şan ve şerefle doğru olduğu, bütün orduların işte zaferle ayrıldığı savaşlardan falan bunlar anlatılıyor. Bu kadar kadim bir memleketin asla yenilemeyeceği, yeniliyorsa da işte bir arkadan vuran vardır bizi. Veya Almanlar yenildi diye biz de yenik sayıldık. Türkiye'deki bazı azınlıklar var. Aynı Almanya'da Yahudiler örneğinde olduğu gibi Araplar ve Ermeniler, bunlar bizi arkadan vurmuş olabilir. Yoksa bizim zaten yenilmemiz mümkün değil. Bizim tarihimiz ortada zaten. Yaygın milliyetçi tahayyülde bu anlayış var. Ve gene son tahlilde Birinci Dünya Savaşı bir gruplar savaşıdır. Bu gruplar savaşı içerisinde itilaf devletleri var, ittifak devletleri var. Bunların kendi içinde bir ittifak sistemi var. Bu ittifak sistemini Osmanlı da dahil Almanya ile beraber grup savaşları yapıldığı zaman Osmanlı kaybetmiş. Ama biz tek başımıza milli mücadele yaptığımız zaman bunu kazanmışız. Demek ki burada ne oluyor? Osmanlı Devleti aslında milli mücadele ile beraber, yani Türkiye, modern Türkiye bugünkü milli mücadele zaferiyle kazandığına göre ve Almanya ile birlikte olup kaybettiğine göre Almanlar yenildiği için biz yenilmiş olabiliriz. Ancak bunun başka bir açıklaması yok diye toplumsal tahayyülde böyle bir şey oluşuyor. Ha sence nereden ileri geldi? Tarihsel açıdan benim ulaştığım sonuçlar bu konuda bu. Yani Almanlar yenildi diye biz de yenik sayıldığın harcı nerede karılmış olabilir? Tarihsel olarak bu uğraklarda karılmıştır bence. Ama şu da var. Hepimizin kafasına nerede kazındı bu? Ona bakmamız lazım. Benim görüşüm okulda kazındı. Hepimizin ilkokul travmasıdır değil mi? İlkokul yıllarından itibaren kafamıza kazınmıştır. O tarihten itibaren bu aslında travma pekişmiştir. Almanlar yenildi diye biz nasıl yenik sayılabiliriz? Okulda peki nasıl kafamıza bu şekilde kazınmış olabilir? Bu travmayı nasıl üretmiş olabiliriz? Kuvvetle muhtemel öğretmenlerimiz yüzünden. Ya Türkiye'de bu kadar yaygın bir şekilde anlatılan şey ancak öğretmenler aracılığıyla aşılanmış olabilir. Okul travması olduğuna göre bu. Yani öğretmenlerin ürettiği bir şeydir bu bence. Öğretmenler dediğim gibi işte bu dolaylı anlatımlardan etkilenerek böyle bir şey üretmişler. Bir de şu da var. Şimdi okullardaki tarih anlatısına biz baktığımız zaman ilkokuldan liseye kadar çok detaylı bir tarih anlatısı yok. Bunu kabul edelim. Meseleler teferruatlarıyla açıklanmıyor. Öğretmenler de ne yapıyor? Bazı şeyleri öğretebilmek amacıyla kısa klişelerle anlatmaya çalışıyor. Vurucu ifadelerle anlatmaya çalışıyor. Bu nedenle de bazı böyle tarih travmaları ortaya çıkabiliyor. Bunu şu boyutuyla da inceleyebiliriz. Şimdi okul size bazı şuurları kazandırmakla yükümlüdür. Altyapıyı vermekle yükümlüdür. Bu tarih açısından da böyledir. Edebiyat açısından da böyledir. Matematik açısından Da böyledir. Fizik açısından da böyledir. Hangi dersi ele alırsanız alın size sadece bir altyapı kazandırır. Lise son sınıfa kadar aldığınız eğitimin amacı budur. Dünyanın her yerinde de bu şekildedir aslında. Siz matematikle ilgili ileri bir matematik öğrenmek istiyorsanız onunla ilgili bir bölüme gidersiniz. Veya onun altyapısını aldığınız için kendiniz araştırarak, inceleyerek bir şekilde daha devam edebilirsiniz. Fizik açısından da bu böyledir. Size kimse böyle atomu parçalamayı öğretmez okulda. Siz daha ileri bir fizikle tanışmak istiyorsanız, buna kafa yormak istiyorsanız isterseniz üniversitede fizikle ilgili bir bölümü tercih edebilirsiniz. İsterseniz altyapıyı, gerekli altyapıyı aldığınız için oraya yönelebilirsiniz. Tarih açısından da bu böyledir. Tarih size lise son sınıfa kadar bir altyapı hazırlar. Siz daha sonra tarihle ilgili ben daha derin, daha detaylı bir araştırma yapmak istiyorum, farklı konulara yönelmek istiyorum, şöyle bir şeye de bakmak istiyorum derseniz okulun size verdiği altyapıyla beraber daha ileriye odaklanabilirsiniz. İsterseniz üniversitede tarihle ilgili bir bölüme gidersiniz. İsterseniz kendiniz incelemeler, araştırmalar yapabilirsiniz. Okulda öğrendiğiniz altyapı bilgileriyle. O size kalmış. Yani okullarda bazı böyle klişe olarak öğretilen şeyler okullarda çok teferruatıyla anlatılmayan veya anlatılması mümkün olmayan, çünkü çocuğu pedagojik açıdan da düşünmek gerekir. Pedagojik açıdan da biz baktığımız zaman şöyle bir şey var. Atıyorum birinci meclis dönemini anlatacağız değil mi çocuğa? Bütün teferruatıyla biz anlattığımız zaman o çocuğun kafasına o nasıl girecek? İleri matematik konusunda olduğu gibi düşünün bunu. Çok ileri bir matematiği ortaokuldaki çocuğu nasıl öğreteceksiniz veya lisedeki bir çocuğa nasıl öğreteceksiniz değil mi? Onun için bir üniversiteye gitmesi gerekiyor. Ancak altyapı verebilirsiniz siz ona. Ki hadi öğrettiniz, ne işine yarayacak? Tarih de bunun gibidir. Her şeyi teferruatıyla anlatamazsınız. Anlattığınızda bir alıcı olacak karşıda. O alıcı ona müsait mi? Bunun tabi yaş gibi çeşitli faktörleri de var. O nedenle bir cümlelik klişelerle falan anlatmak daha iyi olabiliyor. Bu örnekle daha iyi olmuş mudur? Bence daha iyi olmamıştır. Ha bu müfredatta olan bir şey değil. Benim görüşüm bu tamamen. Müfredat dışı bir şekilde öğretmenler bunu bir şekilde yapmışlar. Günümüzde yapıyorlar mı? Yapmıyorlar. Günümüzde bunun çok komik bir şey olduğu zaten anlaşılmış bu durumda. O nedenle günümüze kadar da ulaşmış değildir. Bizim çocukluk travmamız olarak kalmıştır. Yani benim yaş grubumdan vuracak olursak kantara kabaca 20 sene öncesine falan kalmış bir mevzu. Asgari tabi bu. Tabi bu eğitim açısından doğrudur demek değildir. Yanlış anlaşılmasın. Eğitimin de kendi içinde bir sürü iç sorunları var. Tarih eğitiminin de kendi içinde bir sürü iç sorunları var. Bunların tartışılması, uzun uzadıya tartışılması gerekiyor. Bir masaya yatırılması gerekiyor. En iyi konu değerlendirilmesi, hatta bence çok yönlü bir şekilde yeniden dizayn edilmesi gerekiyor. Bu da doğru değil. Yani tarih anlatısı da doğru bir şekilde ilerlemiyor. Bu klişelerle tamam bunları anlatıyorlar, bir şekilde öğretiyorlar. Fakat bu da doğru bir şekilde ilerlemiyor bence. Bu müfredatın baştan bir şekilde yeniden ele alınıp çok defa üzerine tartışılıp falan bir şeyler yapılması gerekiyor. Tabii ben tarihin eğitimcisi olmadığım için, yani eğitim bilimcisi değilim ben sonuçta. Bir eğitim fakültesi mezunu değilim. Formasyonum var ama kullanmıyorum, belgesi duruyor sadece. Eğitim bilimcilerin de üzerine kafa patlatması gereken bir mesele bu. Ama özet olarak bu. Biz bunu okullarda edindik. Bir çocukluk travması olarak kaldı. Bu da dediğim gibi öğretmenler dolayısıyla oldu benim görüşüm. Öğretmenler de bunu aslında bilerek kasten yapmadı. Çünkü onlar da eğitim fakültesinde, şöyle ben formasyon olan birisi olarak söyleyeyim bunu. Eğitim fakültesi en azından kapısından içeri girmiş biri olarak söyleyeyim. Eğitim fakültesinden mezun olanlar tarih olabilir, matematik olabilir, Türkçe, fizik, artık ne derseniz deyin. O alan hakkında çok bilgi sahibi olmuyorlar aslında. Çok detayına öğrenmiyorlar. Atıyorum tarih öğretmeni sadece öğreteceği tarih kadar bir şey öğretiliyor. İngilizce öğretmenim sadece öğreteceği İngilizce kadar bir şey öğretiliyor. Veya matematik öğretmenim sadece öğreteceği, okullarda öğreteceği matematik kadar bir şey öğretiliyor ona. Çok da ilerisi öğretilmiyor. Ha bir tık daha üstüdür belki. Biraz daha detayına giriyor. Fakat esas onların odak noktaları matematiği nasıl öğretebilirim? Bu veya tarih nasıl öğretebilirim? Bu benim gördüğüm kadarıyla tabii yanlışım varsa düzeltebilirsiniz. Ama gittiğiniz zaman mesela bir matematik bölümüne gidersiniz. Yani Fen Edebiyat Fakültesine, günümüzdeki adıyla İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesine gidersiniz. Orada bir matematik bölümü, tarih bölümü, fizik bölümüne girersiniz. Orada çok daha detaylı bir şekilde öğrenirsiniz. Orada daha derin fay hatlarına girersiniz. Bütün bölümler açısından bu böyledir. Eğitim fakültesine gittiğinizde durum bu. Durum bu olduğu için de eğitim fakültesinden çıkan tarih öğretmeninin formasyonu açısından bazı sorunlar var. Ve bu bazı sorunlar da işte geliyor bizi böyle Almanlar yenildiği için biz de yenik sayıldık meselesine patlıyor. Ha, ilkokul örneğinin bir kantarına vuracak olursak ilkokul öğretmenlerinin yani sınıf öğretmenlerinin de çocuğu aslında daha bir üst kuruma nasıl hazırlayabiliriz? Belli başlı işte matematikti, Türkçeydi, bunları nasıl öğretebiliriz? Esasında bunun üzerine kurulu ya. Onların da tarih bilgisi aslında ortada. Ha, bu tabi suçlayıcı bir ifade değil, yanlış anlaşılmasın. Üniversitelerin genel bir sorunundan ileri geliyor. Aynı zamanda da öğretmenlerin kasten yaptığı bir şey değil bence, az önce de belirttiğim gibi. Bu tamamen aslında kendiliğinden gelişmiş bir süreç ve bize çocukluk travması olarak, bir tarih travması olarak kaldı sadece. Bu videoda sizlerle Almanlar yenildi diye biz de yenik sayıldık mitolojisinin tarihsel temellerini indik, günümüze kadar getirdik, tartıştık, masaya yatırdık. Yeni videolar için abone olarak takipte kalabilirsiniz. Görüşmek üzere, esen kalın.